AK Parti'yi ısrarla kirli senaryoların içine yerleştirme gayretlerini kabul etmemiz mümkün değildir. Türkiye'de bugüne kadar tek parti faşizmiyle de, vesayet ve darbe hevesleriyle de, terör örgütleri ve organize suç şebekeleriyle de göğüs göğüse mücadele eden yegane parti biziz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, FETÖ'den PKK'ya, organize suç örgütlerine kadar tüm yeminli millet düşmanlarının iftiralarını meclis kürsüsüne taşımakta ısrar edenleri gördükçe üzülüyoruz. Onlarla kaybedecek vaktimiz yok, yapacak çok işimiz var, dedi.
Milletten umutlarını kesenler, gırtlaklarına kadar iç içe girdikleri terör örgütleri yetmemiş olacak ki şimdi de suç örgütlerine bel bağlamış durumdalar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Marmara'da yaşanan deniz salyası sorununu bitirmek için çalışmaların başladığını duyurdu. Alınan numunelerin TÜBİTAK tarafından incelendiğini belirten Erdoğan, müsilaj sorununa kalıcı çözüm planının 3 ay içinde tamamlanacağını belirtti.
Şimdi bunlara bir de organize suç örgütleri mensuplarını eklediler. Esasen bir bakıma bu yapıların hepsi de aynı kaynaklardan beslenmekte, aynı eller tarafından yönlendirilmektedir.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın müsilaj gibi sorunların temeli arıtılmadan denize dökülen sulardır. Talimatı verdim bakanımıza. İstanbul Büyükşehir Belediyesi niye yapmıyor falan demeyeceğiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak bu işi koordinasyonunuza alacaksınız. Üniversitelerle el ele vererek denizlerimizi bu müsilaj belasından kurtaracağız açıklamalarının ardından Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ekipleri harekete geçti. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un Kocaeli'de ODTÜ araştırma gemisi Bilim 2'deki deniz salyasıyla mücadele çalışmalarını incelediği sırada birçok noktada da çalışmalar başlatıldı. Özellikle sahilleri tehdit eden deniz salyası müsilaj temizliği için dün Caddebostan sahilinde gelen ekipler deniz salyasının bir noktada birikmesi için denize bariyer çekti. Ekipler daha sonra imha edilmeleri için müsilajları depolama tanklarına doldurdu. Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü görevlileri Marmara Denizi'nde yaşanan müsilaj problemine yönelik temizlik çalışmalarına başlandığını ve bu çalışmaları yaygınlaştırarak sürdürüleceğini kaydettiler. Erdoğan konuşmasında ayrıca Karadeniz doğalgazına değindi. Wood Mackenzie'nin baş analisti Ashley Sherman, Türkiye'nin Karadeniz'de açıkladığı son doğalgaz keşfiyle ulaştığı 540 milyar metreküplük rezervin ülkenin 12 yıllık doğalgaz ihtiyacını karşılayacağını ifade etti.
Merkezi İskoçya'da bulunan araştırma ve danışmanlık şirketi Wood Mackenzie'den yapılan açıklamada, Türkiye'nin Karadeniz'de daha önce açıkladığı 405 milyar metreküplük doğal gaz keşfinin artış göstereceği öngörüsünde bulundukları anımsatıldı. Açıklamada görüşlerine yer verilen Sherman, Türkiye'nin Karadeniz'de açıkladığı son doğal gaz keşfiyle ulaşılan 540 milyar metreküplük rezerv, doğal gaz ihtiyacını ağırlıklı olarak ithalatla karşılayan ülkenin yaklaşık 12 yıllık talebine eşdeğer değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'nin stratejik hedefinin bu miktarı artırmak olması gerektiğinin altını çizen Sherman, ilk üretim için açıklanan 2023 tarihi hala iddialı görünüyor. Tedarikle ilgili atılacak adımlar için hızlandırılmış bir zaman çizelgesi siyasi ve ekonomik önemi ne olursa olsun pahalı olacaktır ifadelerini kullandı. Sherman şunları kaydetti. Sakarya gaz sahasındaki keşiften bu yana net olan bir şey var. Türkiye'nin Karadeniz başarısı boru hatlarıyla doğalgaz satın aldığı Azerbaycan, İran ve Rusya ile müzakerede elini güçlendirdi. Türkiye'nin daha düşük fiyatlar, daha düşük hacimler ve daha fazla sözleşme esnekliği için zorlama şansı var. Hatta Nisan'da Azerbaycan'la sona eren uzun vadeli kontratın devam eden görüşmelerinde bile bu avantaj masada bulunuyor diyebiliriz. Türkiye'nin Kuzey Sakarya gaz sahasında yer alan Amasra 1 kuyusundaki 135 milyar metreküplük gaz keşfiyle Karadeniz'deki toplam rezervi 540 milyar metreküpe yükseldi. Fatih Sondaj gemisinin 1938 metre su derinliğinde ve 3850 metre son derinlikte sondaj gerçekleştirdiği Amasra 1 kuyusundaki yeni keşifte Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'ne dahil edilecek. Proje kapsamında deniz tabanında doğal gaz üretim sistemleri, Filyos Endüstri Bölgesi'nde bir doğal gaz işleme tesisi ve her iki üniteyi birbirine bağlayacak boru hatları inşa edilecek. Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi'nin 2023'te tamamlanması öngörülen ilk fazında günde 10 milyon metreküp doğal gaz karadaki işleme tesisine ulaştırılacak. Gelecek yıllarda proje kapasitesinin günde 40 milyon metreküpe çıkarılması öngörülüyor. 1 Ekim'de işleme açılacak vadeli doğalgaz piyasasıyla Karadeniz'deki gaz keşfinin piyasaya sunularak ticaretinin yapılması mümkün olacak. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, piyasa değeri bugünkü fiyatlarla 100 milyar doları aşan Karadeniz gazının 1 Ekim'de devreye alınacak vadeli gaz piyasasında Karadeniz Gazı Kontratı adıyla piyasaya sunularak ticaretinin yapılabileceğini söyledi. Yılmaz, Türkiye'nin Karadeniz'deki yeni doğal gaz keşfiyle rezervin 540 milyar metreküpe ulaştığını, bu keşiflerin Türkiye'yi doğal gaz ticaret merkezi olma hedefine yaklaştırdığını belirtti. Karadeniz gazının üretildikten sonra sisteme verilmesi ve ticarileşmesi aşamasında EPDK'nın devreye gireceğini belirten Yılmaz şunları kaydetti.
Gerekli lisanslama ve düzenleme çalışmalarını yaparak yerli gazımızın tüketicilerimizin hizmetine sunulmasını hep birlikte sağlayacağız. Bu kapsamda dünyadaki gelişmiş doğal gaz piyasalarının en önemli unsuru olan vadeli gaz piyasasının VGP'nin organize toptan doğal gaz satış piyasamıza entegrasyonuna ilişkin yürütülen sürecin son aşamasına geliyoruz. EPİAŞ tarafından gerekli yazılım, test ve sanal uygulama süreçlerinin tamamlanmasının ardından VGP'yi yakında inşallah 1 Ekim 2021'de devreye almayı planlıyoruz. Yılmaz, VGP ile piyasa oyuncularına yeni seçenekler sunularak ileriye dönük fiyat belirsizliğinin en aza indirilebileceğine işaret ederek şu ifadeleri kullandı. Vadeli gaz piyasası VGP, ürettiğimiz doğalgazın vadeli kontratlarla satılabileceği bir piyasa oluşturulması bakımından büyük önem taşıyor. Yerli doğalgazımız, Cumhurbaşkanımızca hedeflenen 2023 üretim yılı vade alınarak doğalgaz borsamızda vadeli kontratlarla satış imkanı bulacak. TANAP ve Türk Akım gibi uluslararası boru hatları ve sıvılaştırılmış doğalgaz tesislerimizdeki kapasite artışlarımızda yaşanan gelişmelerle birlikte düşünüldüğünde, vadeli gaz piyasası ülkemizi çeşitli arz kaynaklarından gelen doğalgazın fiyatlandığı uluslararası bir ticaret merkezi haline getirecek. Bölgesinde ilk defa doğalgaz borsasını faaliyete geçiren ülkemiz Karadeniz, Balkanlar ve Doğu Akdeniz havzasında doğalgazın uluslararası standartlarda ticaretinin yapılabileceği bir hukuki ve teknik altyapıya haiz doğalgaz borsasına sahip olacak. Bu kapsamda 1 Ekim'de işleme açılacak vadeli doğalgaz piyasamızda Karadeniz Gazı Kontratı adıyla bir veya daha çok yıllara sari olacak şekilde Karadeniz'deki gaz keşfimizin piyasaya sunularak ticaretinin yapılması mümkün olacak. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Filyos Çalıştayı Düzenleme Kurulu Başkanı Profesör Doktor Hamza Çeştepe, Karadeniz Havzası'ndaki ülkelerin intermodal ağla Türkiye bağlantısını sağlayacak olan Filyos Limanı'nın boğazların trafik yükünün de hafifletilmesine katkı sağlayacağını söyledi. Üniversitenin İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü Başkanı da olan Çeştepe, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Filyos Vadisi'nin ülkenin uzun yıllardır planladığı ve son dönemlerde hayata geçirdiği çok önemli bir kalkınma projesi olduğunu bildirdi. Projenin temel bileşenlerinin başında gelen Filyos Limanı'nın yıllık 25 milyon ton yük elleştirme kapasitesiyle Türkiye'nin en büyük 3 limanından biri konumunda bulunduğunu dile getiren Çeştepe, limanın sahip olduğu bir takım avantajlarla bölgedeki limanlardan farklılık arz ettiğini ve ön plana çıktığını kaydetti. Filyos Limanı'nın sadece yörede ve yakın çevrede bulunan sanayicilerin ihtiyaçları için planlanmadığını dile getiren Çeştepe, ülkemizin ekonomik ve ticari hedeflerine uygun olarak Kuzey-Güney Koridoru'nun en önemli bileşeni olarak düşünülmüştür, dedi.
Çeştepe, 1,5 milyon ton yıllık konteyner elleştirme kapasitesine sahip olan limanın aynı anda farklı boyutlarda 13 geminin yük elleştirmesinin yapılabileceği şekilde modellendiğini aktardı. Filyos bölgesi, yolcu ve yüklerin ulaştırma modlarını değiştireceği bir nokta olacağı için yapılacak yeni yatırımlarla limanın akıllı ulaşım sistemlerini daha aktif şekilde kullanmasının da mümkün olacağına dikkat çeken Çeştepe şöyle devam etti. Başta doğal gaz olmak üzere çeşitli doğal kaynaklara ve ekonomik potansiyele sahip Karadeniz Havzası'nda yer alan yüklerin kuzey-güney yönlü taşınımının Ukrayna-Türkiye arasında olacağı, bu amaçla da Filyos Vadisi bölgesinin tercih edildiği görülmektedir. Karadeniz Havzası ülkelerinden ve özellikle Avrupa Birliği'nden sonra Türkiye'nin en önemli ticaret partnerlerinden olan Rusya'dan gelen malların Filyos Limanı aracılığıyla ülkemize gelmesi ve buradan da Mersin Limanı bağlantısıyla Akdeniz'e ulaştırılması mümkün olacak. Deniz yoluyla kara, hava ve demiryolu ulaşım ağı avantajına sahip olan Filyos Limanı'nın bu şekilde Karadeniz Havzası'nda yer alan ülkelerin intermodal ağla Türkiye bağlantısını sağlayarak boğazların trafik yükünün hafifletilmesine de katkı sağlayacağını dile getiren Çeştepe, Filyos Limanı'nın Karadeniz bölgesindeki diğer limanlardan özellikle Trabzon ve Samsun limanlarıyla karşılaştırıldığında önemli üstünlüklere sahip olduğunun görüldüğünü söyledi. Çeştepe şunları kaydetti. Samsun Limanı'nın yıllık elleştirme yük kapasitesi 11,5 milyon tonken Filyos Limanı'nın 25 milyon tondur. Demiryolu ağı bulunmayan ve hinterlandı dar olan Trabzon Limanı'na karşılık Filyos Limanı'nın geniş bir hinterlandı bulunmaktadır ve demiryolu bağlantısıyla havayolu ve karayolu bağlantısı da oldukça elverişli durumdadır. 3000 metre rıhtım uzunluğuyla Filyos Limanı adı geçen limanlara bu açıdan da üstünlük sağlamaktadır. Filyos Limanı'nın yük kapasitesi ayrıca Zonguldak'ta yer alan diğer iki liman olan Erdemir Limanı ve Eren Enerji Limanı'nın kapasitesinden de fazladır.